Yani o işin latifesi <laughs> ama şu var, şu bir gerçek ki tıp dünyasının da uzun yıllar söylediği gibi paça nezleye çok iyi gelen bir yemektir, çorbadır.
Ben buna katılıyorum. Bizzat test ettim.
Evet, evet, evet.
Onayladım.
Yani bu yüzden o espri konusu ama işin aslı da işin gerçeği de şu ki bizim Kahramanmaraş kelle paçamız baharatıyla, ürünleriyle, kemik suyuyla, tamamen kemik suyu.
Hı hı.
O yüzden birçok işte üşütme, nezle, grip vesaire gibi hastalıklarda çünkü baharatlarımız ve kemik suyu çok güçlü olduğu için insan bünyesini daha hızlı onarma, daha hızlı bir kendine getirmesi konusunda çok etkili oluyor.
Kelle paçamızın fiyatı kaç lira?
190 lira.
190 lira.
Evet.
Sarmaların porsiyonu kaç lira?
Sarmanın porsiyonu 60 lira.
Bir porsiyonda kaç tane var?
6 tane var.
Tanesi 10 liraya geliyor. Dolmalar aynı mı?
Aynı şekilde.
Onda kaç tane var?
Onun da tanesi 10 lira.
Tanesi 10 lira.
Evet.
İçli köftelerimizi sorayım.
O 50 lira.
50 lira. Şu tabaktaki nedir acaba?
Onlar genelde ikram, aş. Biz dövme aşı deriz.
Aş. Hı hı.
Genelde gelen misafirlerimize ikram ederiz.
Şu tarhana mı?
Bu tarhana evet dünyada ve ülkemizde çerez olarak sadece bizde var.
Hmm.
İçerisinde buğday, yoğurt, kekik bulunur. Ha biz bunun çorbasını da yaparız ama genelde Kahramanmaraş kültüründe çerez olarak aynı normal bildiğimiz ülkemizdeki işte bunu ıslatırız.
Çorbası nasıl yapılıyor? Hı hı.
Sonra ıslayınca kaynatırız. Daha sonra içine baharatları atıp hazır hale getiririz.
Peki efendim, yavaş yavaş tadına bakmaya geçelim mi?
Tabii ki ne demek, afiyet olsun.
İzin verir misiniz?
Ne demek, ne demek, afiyet olsun.
<laughs> Hemen bakalım efendim. Bilal Ustam'dan Maraş mutfağını, Maraş paçayı dinledik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bize afiyet olsun efendim. Görüşmek üzere.